Hatay'ın Arsuz ilçesinde alternatif ürün olarak ekimi yaygınlaşan bezelyede hasat başladı. Depremin vurduğu Hatay'ın bereketli topraklarında ürün çeşitliliği artmaya devam ediyor. Arsuz ilçesinde vatandaşlar tarafından alternatif ürün olarak bezelye yetiştirilmeye başlandı. Ramazan ayında hasadına başlanan bezelye tarladan kilogram fiyatı 50 TL'den alıcı buluyor. Tarlasında ektiği bezelyenin hasadına başlayan kadın çiftçi Yeter Yeğen şöyle konuştu.
Mesela bizim burada Mart ayında başlar. Nisan'ın ortalarında biter. İyi güzel olur. Verimiz güzel. İyi güzel verimli oldu yağışlardan dolayı. Tarladan belli olmuyor, değişiyor. Daha sulu, tadı daha güzeldir.
İftar saati yemek hayal etmiyorsun. Yok.
O bizde o.
Yani buraya gelip taş gönderme yani.